Yeniden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zarf yapacağız. Malzemelerimiz renkli kartonlarımız. Ben yuvarlak çizmek için parayla yuvarlak çizeceğim. Yapıştırıcı, bir de kalem. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi biz bir tane A4 kağıdı aldık. En altından şöyle göz kararı şöyle yapıyoruz. Şöyle şuradan böyle. Şimdi arkadaşlar öbür tarafından böylece şuracık büyük oldu. Şimdi arkadaşlar bunu böyle katlıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu böyle katlıyoruz. Sonra bunu böyle böyle yapıyoruz. Sonra öbür tarafında aynı şekilde böyle tırnağımızla bastırıyoruz. Sonra açıyoruz. Yapıştırıcımızı alıyoruz. Açıyoruz. Buralara sürüyoruz. Böyle arkadaşlar. Sonra aynı şekilde bunu da böyle yapıyoruz. Sonra yapıştırıcımızı kapatıyoruz. Hemen şöyle yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra buralarını arkadaşlar sonra bunu böyle uçlarına sürüyoruz. Sonra öbür ucuna da sürüyoruz. Sonra arkadaşlar kapatıyoruz. Bunu böyle yapıştırıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu böyle katlayınca zarfımız oldu.
Arkadaşlar şimdi yaptığımız bu zarfı süsleyeceğiz. Bu renkli kartonlarımızı böyle alıyoruz. Bunu arkadaşlar böyle yapıyoruz. Tutuyorum ki sallanmasın diye. Sonra bunu böyle arkadaşlar. Böyle. Böyle arkadaşlar. Bunları keseceğiz. Arkadaşlar ben bunların hepsini çizdikten sonra
Keseceğim. Arkadaşlar. Şimdi dördüncü parçamıza geldik. Böyle. Arkadaşlar siz benim elimde bu kadar renkli kartonlar vardı. Siz isterseniz daha çok renk yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi üçgen yapacağız. Arkadaşlar bir de şuraya bir tane daha üçgen yapayım. Arkadaşlar buna da kare yapacağım. Buna da arkadaşlar buna da yine kare yapacağım. Şimdi arkadaşlar keseceğiz. Arkadaşlar şimdi mor yuvarlağımızı kesiyoruz. Arkadaşlar birinci yuvarlağımız oldu. İkinci mor yuvarlağımızı da şöyle kesiyorum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi turuncu yuvarlağımızı kesiyorum. Arkadaşlar siz isterseniz başka şekiller de yapabilirsiniz. Ben sadece yuvarlak, kare, üçgen biliyorum. Şimdi arkadaşlar mavi yuvarlağımızı kesiyorum. Arkadaşlar şöyle mavi yuvarlağımızı kestik. Şimdi ikinci mavi yuvarlağımız. Şöyle kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar üçgenle. Üçgen çok zor. Bunu kesiyorum. Şöyle üçgenimiz de oldu. Şimdi öbür üçgenimizde. Arkadaşlar ben hepsinden ikişer yaptım. Siz isterseniz hepsinden birer birer yapabilirsiniz. Şöyle. Şimdi karede. Karemiz de oldu. Şimdi arkadaşlar öbür karede. Şimdi arkadaşlar kırmızı kareye geçtik.
Şimdi arkadaşlar kırmızı karede.
Şimdi arkadaşlar süsleme işine geçeceğiz. Şöyle hemen yuvarlağımızı alalım. Arkadaşlar buraya böyle. Şimdi yine aynısında. Şöyle arkadaşlar. Şöyle mavi yuvarlağımızı da şöyle yapıştıralım. Arkadaşlar şimdi üçgendeyiz. Üçgen şöyle olsun. Şimdi arkadaşlar karedeyiz. Şöyle. Şimdi kırmızı karedeyiz. Arkadaşlar şöyle yapıştırıyoruz. Kırmızı yuvarlağı da. Arkadaşlar bir de ben arkasına önüne bir tane daha yapıştıracağım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle buraya yapalım. Şöyle burayı. Arkadaşlar şimdi bir tane daha üçgenimizi yapıştıracağız. Şöyle. Onu da buraya. Şimdi arkadaşlar önüne şurasına bir tane mavi yuvarlak yapıştıracağım. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar zarfımız bitti. Bu şekilde. Önü de bu şekilde. Arkadaş videomuzun sonuna geldik. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.